Siirt'in Eruh ilçesine bağlı Dikboğaz köyünde yüksek kesimlerde kenger bitkisi toplamaya giden köylüler yaklaşık dört metre uzunluğundaki yılanı görünce paniğe kapıldı. İlk defa bu kadar büyük bir yılan gördüğünü belirten Adil Çelik, kenger toplamaya çıkan köylüleri dikkatli olmaları konusunda uyardı. Cep telefonlarına sarılan köylüler bir yandan kaçmaya çalışırken bir yandan yılanı görüntülemeye çalıştılar. Kenger bitkisi topladıklarını kaydeden köylüler ilk defa bu kadar büyük bir yılan gördüklerini, yaklaşık dört metre uzunluğundaki yılanı karşılarında gördüklerinde büyük korku yaşadıklarını ifade ettiler.